Herkese merhaba arkadaşlar. Sakarya'dan Kuşadası'na bir yolculuğum olmuştu. Kuşadası'ndan da şimdi Adapazarı'na dönüyorum. Şu anda Bursa taraflarındayım. Benim aracım Tesla Long Range. Uzun yol, şehir içi tüketimleri neler, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben Adapazarı'ndan Kuşadası'na giderken bu arada şunu anlatayım. Gerçekten Tesla'nın bu otonom sürüşü hakkında hani o kadar memnun kaldım ki inanın İzmir'den itibaren bu ücretli otobana girdim ve şu an Bursa'ya geldim. Sadece ben arada bir direksiyona dokunuyorum, o kadar. Yani yarı otonom sürüş bu. Ee, ben sadece arada bir direksiyona dokunuyorum beni uyardığında, o kadar. Tamamen kendisi ilerliyor. Aracımı ikinci şeride aldım. Gece yolculuğunu ben her zaman severim. Hem yollar boş oluyor. Hani bazen önümde araç olduğunda otonomdan alıp arabayı solluyorum. Ondan sonra tekrardan otonoma ayarlıyorum. O kadar. Matrix farları da gerçekten çok çok başarılı. Yani şu an zaten görüyorsunuzdur. Yani öndeki araba hariç komple her yer aydınlanıyor. Orayı sadece aydınlatmıyor. Neyse, ben Adapazarı'ndan Kuşadası'na giderken gerçekten çok hızlı gittim. Ee, yani size şöyle örnek vereyim ben. Mesela otobanda hep yüz seksen iki yüz basarsanız eğer, şöyle bu Trip B olan benim Adapazarı'nda sıfırlamıştım o. Arkadaşlar oto, ya otobanda yüz seksen iki yüz basarsanız hep elektrikli arabayla ortalama kilowatt otuz beş otuz sekiz gibi ortalama yakar ve inanılmaz fazla. Elektrikli arabada uzun yolda fazla basmayacaksınız. Ee, basarsanız inanılmaz çok elektrik yer. Ben İzmir'den itibaren hep böyle yüz otuz yüz kırk, e, o civarlara hızımı sabitledim. Otonomu o şekilde ayarladım. Hızımı biraz alçaltayım. Önde araba var. Onu geçmeyeyim. Bir tık rahat olayım. Görüyorsunuz, videonun başından itibaren komple yarı otonomla ilerledim. Neyse, yüz seksen iki yüz ile hep giderseniz ortalama otuz altı otuz sekiz kilowattlar yakarsınız. Ama ortalama yüz otuz yüz kırk ile ilerlerseniz uzun yolda, şurada da gördüğünüz üzere Arkadaşlar, telefona bildirim geldiğinden video kesildi. Devam edeyim hemen ben. Kısaca hemen anlatayım. Uzun yolda yüz seksen iki yüz basarsanız elektrikli aracınızla ortalama otuz beş otuz sekiz kilowatt elektrik harcarsınız. Ama ortalama yüz otuz yüz kırklarla ilerlerseniz burada da gördüğünüz üzere ortalama yirmi altı yirmi sekiz kilowatt elektrik harcarsınız. Şehir içinde kışın ortalama yirmi kilowattlarda yakıyor. Yazın bahar aylarında on beş on altı kilovata kadar düşüyor. Siz hesabını yaparsınız. Ortalama yakıtlar bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. Ee, eğer bir sorunuz bir şey olursa mesaj atın veya yorumlarda belirtin. Sağ olun izlediğiniz için. Herkese kazasız belasız sürüşler inşallah. Hoşça kalın.